Onu benzerlerinden ayıran üzerinde tarla olması. Karadeniz sahil yolunun yapımı sırasında Akdemir ailesine ait arazinin altında tünel inşa edildi. Aile de gerekli izinleri alarak tünelin üzerindeki bir dönümlük alanı tarlaya dönüştürdü.
Babam rahmetli sırtıyla, bak sepetle sırtıyla buraya toprak taşıdı benim babam. Burayı değerlendirdi. Biz 12 kız kardeşiz. Benim annem 85 yaşında. Annem gelir buraya bahçeye, özenir. Ne bileyim fasulyelerimizi toplarız, sebzelerimizi alırız.
Tünel üzerinde tarımsal faaliyetin yapıldığını fark eden vatandaşlar şaşkınlıklarını gizleyemiyor.
Tırla gelen veya kendi özel aracıyla gelen insanlar tünelin üzerindeki bahçeye dikkat ediyor. Dikkatini çekiyor. Burada bu tünelin üzerinde bahçe niye var?
Tünel araç trafiği bakımından Türkiye'nin en yoğun noktalarından Sarp sınır kapısı güzergahında bulunuyor.
Ve yine ülkemizin bir